Miyase İlknur. Sorarlar bir gün sorarlar. Ne zaman bir zulme, bir haksızlığa, hukuksuzluğa, hukuka uygun olsa bile vicdansızlığa tanıklık etsek sadece benim mi dilime dolanır? Sabahın bir sahibi var. Sorarlar bir gün sorarlar türküsü. Sözü ve müziği Ruhi Su ustamıza ait bu türküyü sol yumruğumuz havada söylediğimiz yetmişlerden bu yana kaç on yıl geçti. Zulüm, haksızlık, hırsızlık, arsızlık, hız kesmek bir yana kar topu gibi büyüdü ve çığ olup tepemize düştü. O halde türkü söylemeye devam. Seçim meydanlarında hep hesap soracağız denilerek o istendi bizden. Ama hesap sorulduğunu görmedik. Bu kez durum farklı. Zira bu kez de hesap sorulmazsa hesap sormayanlardan hesap sorulur. Soracak ne çok hesap birikti. Cumhurbaşkanımızın saraylarına bir yenisi daha eklendi. Özal, Okluk Koyu'na mütevazı bir konut kondurduğunda ayağa kalkmıştık. Okluk Koyu'nda kesilen ağaçların hesabını sormuştuk. En azından yazı çiziyle. Yerine yapılan toplam sekiz bloku, sahilde bungalovları, özel kum taşınarak yapılan plajıyla doksan altı dönüm arazi üzerindeki sarayı geçen hafta görünce Özal'a doğrusu ayıp etmişiz. Hem de çok büyük ayıp. Ama biz de tevazu içinde yaşayan ve hizmet gören eski cumhurbaşkanlarına alışmıştık da ondan. Yazlık konut denince aklıma geliverdi. Geçenlerde bizim gazetenin arşivinde bir şey ararken gözüme takılmıştı. Fahri Korutürk'ün Cumhurbaşkanlığı yıllarında yazlık konut olarak kullandığı Florya'daki konutu bakıma alınmıştı. Kendisine bu süre içinde Hidiv Kasrı alternatif olarak önerilmişti. Orada da mini bir tadilat gerekiyordu. Dönemin İstanbul Belediye Başkanı Ahmet İsvan'la birlikte Hidiv Kasrı'nı gezen Korutürk kabaca bir hesap yapar. Personeli, tadilatı derken masrafın epey tutacağını düşünerek yok der. Burası masraflı olur. Ben Kalender Ordu evini kullanayım iyisi mi? Nereden nereye değil mi? Gün ola harman ola. Bunun hesabını sorarlar bir gün sorarlar. İçişleri Bakanı gazetemize bir milyon liralık tazminat davası açmış. Niye? Hakkındaki iddiaları haberleştirmişiz. Dava açacağınıza çıkıp iddialarla ilgili açıklama yapın. Kuzeniniz Mehmet Soylu'nun Raşit Dinç'le ortaklığı var mı? Var. Sağlık Bakanlığı ihalelerini armut gibi toplamışlar mı? Toplamışlar. Türk ışınıyla Covid on dokuzu tedavi ediyoruz diye alayı valayla hastanelerde insanlarımızı kobay olarak kullandılar mı? Kullandılar. Üfürükten varis ilacını bütün hastanelere kakaladılar mı? Kakaladılar. Dahası var. Raşit Dinç kuzen Soylu'yu şirketinin hissedarı yapınca ona lüksün lüksü oto aldı mı? Raşit Dinç'in inşaat mühendisi eşi Gülşen Ekingen Dinç İçişleri Bakanlığı'nda müdür yapıldı mı?
Becerikli Raşit Dinç'e çakarlı araç ve koruma tahsis edildi mi? Kayınbiraderi önce Batman Devlet Hastanesi'nde başhekim yardımcısı, sonra da Nallıhan Devlet Hastanesi'ne başhekim yapıldı mı? Bu Raşit Dinç de yaman adam doğrusu. Sadece bakanlıkları kafaya almakla kalmamış, devletin ajansını İHA'yı da ayarlamış. Cumhuriyet Bayramı mesajından Kurban Bayramı mesajına, otuz Ağustos'tan on dört Mart Tıp Bayramı mesajlarına kadar Anadolu Ajansı hem de öyle birkaç satır değil, mesajın tümünü haberleştirip abonelerine geçmiş. Hükümete yakın gazetelerde bunları kullanmış. Bu mesajları görünce Sağlık Federasyonu Başkanı'nın protokoldeki yerini merak ediyor insan. Ama yok. Futbol Federasyonu Başkanı'nın mesajları bile haber olmazken Raşit Beyzademizin her mesajında haber değeri görülmüş. Sorarlar bir gün sorarlar. Sezgin Baran Korkmaz davasını ele alalım. Bu tosuncuğun yaptıkları iki haftaya kadar manşetlerde, televizyondaki tartışma programlarında başlıca gündem maddesiydi. Peker'in bombalamaları sürerken gündemden düştü gibi. Hayır, düşürmemeliyiz. Önceki gün Sezgin Baran Korkmaz davasının sanıklarından Alptekin Yılmaz verdiği ifadesinde Beylerbeyi'ndeki yalının alınış öyküsünü anlatırken, Beylerbeyi'nde Ayhan Göletli'ye ait bir yalı vardı. Ayhan'ın bankalara ve şahsi borçları olduğundan dolayı bu bankalara ve alacaklı olan kişilere kurduğumuz Setup şirketi tarafından ödendi. Kalan miktarda kendisine banka yoluyla ödendi. Ben Setup'a ait yalıyı ön alım hakkımı kullanarak on üç milyon üç yüz otuz dokuz bin liraya satın aldım. Bu bedeli Jacob'a banka yoluyla gönderdim dedi. Hadi ya, gerçekten mi? Ayhan Göletli denen kadın seksen beş yaşında, geçim sıkıntısı çektiği için yalısını kiraya verip kendisi de müştemilatta yaşayan zavallı bir kadın. Ne iş yapıyor da bankalara ve şahıslara borcu olacak? Behey vicdansızlar! Ayhan Göletli'nin yeğeni kadını kandırarak kendi şirketi için bankalardan kredi çekerken yalısını ipotek göstermiş. Kredilerini ödeyemeyen yeğen bankalar tarafından sıkıştırılıyor. Siz de bankalardan sıkıntılı kredileri satın alıyorsunuz. Burayı da öyle aldınız ve seksen beş yaşında kadını sokağa atarak on üç buçuk milyonluk borçlarını ödeyip yalıya kondunuz. Kadın evsiz barksız sürünerek öldü. Bu yalıyı ihaleyle on üç buçuk milyon liraya değil dolara ihaleye çıkarsanız kapılar kırılır, kuyruk oluşur. Sorarlar bir gün sorarlar. Miyase İlknur.